Bekir, ne yapıyor dede?
Ya.
Ne yapıyor oğlum dede?
Şimdi yıkıyorum.
Ne yapıyor?
Çocuklara götürüyorum.
Sen de git tut biraz hortumu.
Tutacak mı? Gel bakalım tut. Hadi gel tut.
<laughs> Hadi git sen de yıka biraz onları.
<laughs> Korkma ya. Ha.
Allah!
Gel ya, korkma gel.
<laughs> Şaka yapıyorlar la bunlar sana. Hadi yürü bakalım. Yıka. Azıcık tut böyle et üstüne, serinlesinler.
Soğutuyorum.
Ha Bekir?
Soğutuyorum artık.
Dedenin yanına git. Deden sana hortumu versin biraz.
Gel, gel, gel dostum gel.
Kuzucuklarımızı bir yıka.
Soğutuyorum artık diyorum.
Yıkamayacaksın mı sen? Hadi yıka.
Yıkayacağım ama soğutuyorum.
Gelsene, yıkasana ya. Allah Allah.
Deden oradayken sana bir şey olmaz.
Gel paşam. Ben sana yaptırmam bir şey, gel. Tut. Gel. Hadi. Hadi paşam.
Geliyorlar çocuklar bana doğru.
Gelmezler gelmezler gel. Gel sen, gelmez gelmez.
Oh, serinlediler, çok güzel oldu. Banyolarını da yaptılar. Çok mutlular onlar şimdi. Şimdi ama bak bitirecek deden yıkamayı. Sen de git tut birazcık bak üstüne. Oh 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 ne güzel.
Bak bembeyaz oldu Bekir.
Renkleri değişti oğlum, kirleri aktı.
Tabii bak. Şimdi kurudu mu bembeyaz olur onlar.
Yıkacaksın mı babacığım? Hadi git sen de.
Gel paşam.
Soğutuyorum. Helal helal.
Bekir'cim korkmazsın sen böyle şeylerde.
Korkma ya, bir şey yapmaz.
Bak geliyorum.
Gelmez gelmez.
Onlar hep beraber orada duruyorlar babacığım. Ayrılmazlar birbirinden onlar.
Neden?
Çünkü onlar arkadaş. Beraber yıkanıyorlar şimdi. Hadi git tut birazcık hortumu.
Gel. Gel. Sık buradan gel. Sık ondan.
Yaklaş.
Koş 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 koş. Hadi ben getireceğim, sık gel. Gel. Gel buraya. Tut. Yürü. Sık. Sık. Sık ha. Ha sık. Sık. Böyle değil de. Şöyle ileri doğru sık. Ucundan şöyle bir kenarına. Hortumun bir kenarına elini koy. Şöyle ha. Sık sık. Ha. Ha bak böyle.
Ha, aferin.
Ha bak.
Temizleniyorlar mı babacığım?
Evet.
Ha öyle. Sık. Gel ona. Ha. Sık sık sık. Üstümü ıslama.
Oy, bir de sallandı.
Hortumun kenarından. Hortumun kenarından. Ha. Bak şöyle. Bak bak bak. Bak şöyle tutacaksın. Şöyle bak. Şöyle kenarcığından. Hı. Sık. Hı. Bu yana şöyle. Ha.
Ah!
Hadi sıksana.
Sen sık oğlum. Onlar yıkansın. Güzel mi yıkamak kuzuları?
Bak şöyle tutacaksın hortumu. Şuradan şöyle. Heh, böyle bak.
Güzel mi oğlum kuzuları yıkamak?
Konuşsana bakalım.
Tamam. Yavaş.
Heh, tertemiz oldular. Oh oh mis mis.
Dur ver bakayım hadi. Bunun böyle yapılmamış.
Yüzümü yıkadım.
Yüzünü mü yıkadın o suyla sen de?
Sık.
Oh mis mis. Serin serin.
Yıkıyor.
Şimdi siz orada durun. Ben kapıyı açayım.
Yıkaması bitti mi Bekir?
Evet. Şimdi kurudum, onlar bembeyaz olur. Peki. Kapat çeşmeyi Bekir.
Hadi çeşmeyi kapatsın.
Hadi paşam yavaş. Yavaş yavaş yap.
Açıyor.
Kapat çocuğu. Kapat. Sana doğru dön. Heh.
Çevir, aferin.
Kapat. Kapanmadı.
Tamam. Kapandı paşam.
Kalk sen.
Açık mı?
Evet şimdi açık.
Erman sen dinlen orada da.
Kapat.
Neden açık yapıyorum biliyor musun?
Neden?
Çünkü tabanlar çok güzel.
Bak ta nereye gitti. <laughs>
Ama boşuna akmasın suyumuz.
Manyak hayvan.
Hadi gidelim.
Geri zekalı.
Aşağıya.
Hadi.
Biraz daha çevireceğim ama tamam oldu.
Sık. Gel.
Oldu.
Geri zekalı.
Şimdi nereye gidelim biliyor musun?
Nereye?
Şu aşağıya çileklerin oraya bir gidelim mi?
Abi de çilek yiyelim.
Olur. Hadi toplayalım bir iki tane. Yıkayalım bahçede yiyelim.
Ben 3 tane toplayacağım. Yok 5 tane.
Tamam topla. 5 mi?
4.
4. Tamam.
6.
Oo, oh, oh, oh.
7.
Maşallah maşallah. Çok çilek yiyecek benim oğlum. Taze taze. Dalından koparacak.
8. 9.
Şans. Şans sen ne yapıyorsun Şans?
Gel, gel.
Ha? Arkadaşın ördekle beraber dinleniyor musun?
Öyle dinlemiyor, yürüyor.
Gel, gel, gel.
Hadi gidelim çileklerin oraya, götür bizi.
Bekir siz gidin artık ben.
Ben 4 tane
Bekir ben burada kalıyorum artık. Siz gidin.
toplayacağım. Yok. 5 tane.
Gel, gel, gel.
Yok yok. 6 tane. 7 tane. 8 tane. 9 tane.
Gel, gel.
10.
Tamam 10 tane toplayalım. Çileklerin oraya götür bizi.
Tamam.
Bak bir şey söyleyeceğim. Buradan bu taraftan git.
Neden? Korkuyorum.
Nerede oğlum çilekler?
Evet.
Geldik mi çileklere?
Geldik.
Bakalım çileklerimiz. Oy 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 oy. Çileklerimiz, her yer çilek dolmuş Bekir.
Büyüklerden alalım 5 tane.
Büyüklerden mi?
Evet.
Tamam, ben şimdi sana büyüklerden toplayacağım.
Baba bak.
Evet. Büyümüş ama daha kıpkırmızı olmamış. Ben birkaç tane kırmızılardan topladım sana. Şimdi sen de topla biraz.
Altı buna bak.
Oo, güzel. Güzel güzel.
Tıpkırmızı.
Alabilirsin onu.
Nerede?
Ver bana avucuma.
5 tane.
5 tane oldu. Sen daha topla.
6 tane oldu.
Tamam. Büyüklerden topla sen.
Bayağı çok toplayalım baba.
Toplayalım oğlum. Bak buralarda her yerde var. Böyle kaldırdım mı yaprağı her yerde var.
Bu ne?
Büyük mü? Ver.
Çürümüş.
Bakayım. Çürüdüyse atlama.
Şurası çürümüş. Tıpkırmızı oğlum. Çürümüş.
Kırmızı olanlardan al.
Hangisi tıpkırmızı?
Burada var.
Hani şunu mu diyor?
O da var.
Evet. Bir de şunu.
Evet, o da var. Ver ikisini de bana.
Bir de şunu.
Tamam. O kalsın, o biraz daha büyüsün. Onları ver.
Bir de
Mis gibi kokuyorlar değil mi babacığım?
pişmiş mi?
Yıkayacağız.
Bir de şunu mu?
Bir de onu.
Oo!
Şimdi bunları yıkayalım mı?
Tamayalım daha toplayalım.
Daha toplayalım ama biz bir sürü var.
Bay.
Hepsini toplayamayız.
Diğer eline yap bir de.
Efendim?
Diğer elime yap.
Diğer eline mi?
Diğer elini böyle aç.
Öbür elimle de mi toplayayım?
Evet.
Biz şimdi tamam toplayalım biraz. Sonra bunları yıkayalım. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Çileklerimizi yıkadık babacığım.
Evet.
Ye bakalım, güzel mi?
Çok tatlı.
Çok tatlı. Ben de yiyeyim bir tane.
Canım çok çekti. Çok var mı? Araba. Şunu ben isterim.
Topladık topladık. Yeter sana. Bittiği zaman gider bir daha toplarız.
Arabalar görüyor musunuz? Bekir elleriyle topladı.
Kardeşim çok güzel.
Siz de yemek ister misiniz çilek?
Yemek isteriz.
Yiyin.
Şunu istemiyorum şunu.
Bekir elleriyle topladı, elleriyle.
Şunu.
Arabayı yedirecektin, kendin yemeyecektin çocuğum.
Arabanın ağzı yok ya, atılmıyor.
Öyle mi? Onlar çilek yemez mi? Oh.
Ben çilekten onun altından yediriyorum çilekçi. Ben o yerden bak bu böyle yenilmiyor. Ben yedim yaman o da yiyor.
Sen yediğin zaman o doyuyor mu?
Hı hı.
Zaten arabalar çilek değil, benzin ve mazot yer değil mi dostum?
Ondan dolayı vermiyorum. Sana vereyim.
Teşekkür ederim ben.
<coughs> Elimi de yedim. Elim su içinde kaldı.
Elini de yerim, seni de yerim. Afiyet olsun babacığım. Hadi oyunumuza devam edelim.
Tamam.
Biz şimdi oyunumuza devam edelim. Sonra görüşürüz de.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz Bekir.